Selamlar, hoş geldiniz. Ben Burhindir Hoca. Bugün size İslamiyet öncesi Türk tarihini sorularla anlatacağım. Peki neden sorularla anlatıyorum sadece? Sebebi şu, birçoğunuz tarih dinlemeyi sıkıcı ve vakit kaybı olarak görüyor. Bunu biliyorum. Özellikle sayısal öğrenciler. Bu yüzdendir ki ben de size bugün burada sorular üzerinden tarih anlatacağım. Bugünkü ünitemiz İslamiyet öncesi Türkler olacak. Bu konuyla alakalı sorular çözeceğiz ve bu konuyla alakalı gelebilecek olası sorular ve olası belli kalıplarla alakalı, belli terimlerle alakalı sizi bilgilendirmeye çalışacağım. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Sorumuzu okuyalım. Köktürk Devleti İpek Yolu denetimini sağlamak amacıyla önce Sasanilerle ittifak kurarak Akunları yıkmış. Buradan çok basit bir Türkçe ne anlıyoruz? İpek Yolu denetimi için Sasanilerle ittifak yapıyor, Akunları yıkıyor. Hop yıktı. Daha sonra Sasanilerin İpek Yolu ticaretini engellemek için Bizans ile ittifak yapmış. Yani kısacası ne? Adam kendi kankasını şişlemiş, tamam mı? Daha önce başkasını şişlediği kankasıyla şimdi başka biriyle birlik olup kendi kankasını şişliyor gibi bir dinamik kurmuş. Şimdi burada Sasaniler zayıflıyor ve biz de bu bilgilerden yola çıkarak bizden ne istediğine bakalım. Şimdi şey kısmı önemli. Bu bilgilere bakarak yola çıkılamaz. Yola çıkılır. Onu çok atlıyoruz. O sonundaki olumlu ya da olumsuz soru şey var ya, sonu böyle cümlenin şeyindeki. Abi ona bakmamız lazım. Oradan çok soru kaçıyor. Bakalım buradan ne istiyor bizde. Bu bilgilere dayanarak Köktürkler ile ilgili 1, 2, 3 yargılarda hangisine ulaşılabilir? Bak ulaşılamaz demiyor. Ulaşılabilir. Gözünüzü seveyim sorularda şurayı kaçırmayın. Ulaşılabilir ya da ulaşılamaz yazar. Bakalım şimdi. Birinci olarak dış politikada çıkarlarına göre hareket etmişlerdir. Ya dedik zaten adam kankasını bile bu kendi çıkarları uğruna satmayı göze alabiliyor. Birincisi kesin var zaten, okuduk mu net çıkıyor. İkinci olarak da bölgedeki güç dengelerini belirleyen bir konumdadır. İkinci şıkta bölgedeki güç dengelerini belirleyen bir konumdadır diyor. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bu tam çıkıyor da çıkmıyor gibi de tam emin olamadım tarzı bir şık tamamıyla. Burada yapacağınız şey şu. Abi adam çok basit düşüneceksin bu sorularda. İpek Yolu hakimiyeti üzerine oyunlar oynayabiliyor mu? Büyük bir ticaret yolu üzerine oynayabiliyor. Bizans gibi, Sasani gibi önemli devletlerle ittifaklar yapıyor ya da onları karşısına alabiliyor mu? Alabiliyor. Adam orada artık masada değil, direkt masanın kendisi olmuş neredeyse. Öyle düşüneceksiniz. Bunu da alabiliyoruz. Üçe bakalım. İpek Yolu güzergahını tamamen değiştirmişlerdir. Şimdi güzergahı derken neyi kastediyor? Yolunu kastediyor. Gidiş yolunu kastediyor. Öyle bir şey diyor mu bize? Yani şuradaki bilgilerden İpek Yolu güzergahı değişmiştir. İpek Yolu'nun yolu değişmiştir. İpek Yolu'nun geçtiği rotalar farklılık göstermeye başlamıştır. Şöyledir böyledir diyor mu? Bu tarz bir cümle kuruyor mu? Bu tarz bir cümleler kuruyor mu bize? Kurmuyor kesinlikle. O yüzden 3'ü eledik. Cevap Ceyhan oluyor. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bu tarz sorular gelir mi? Bu tarz sorular nasıl gelir? Yine İpek Yolu üzerinden gelir. Size bir hikaye verir. İpek Yolu'nu anlatır ve İpek Yolu ile alakalı sizin yorum yapmanızı ister. Harita üzerinden size İpek Yolu nedir ve nasıl bir yerden geçer, nereye doğru gider kabaca bunu anlatacağım. Öyle de kendim coğrafyanın kodları gibi hissettim. <laughs> Selam olsun buradan. Şimdi Çin burası. Çin'den başlıyor. Ancak ilk yapılan bir yanlış var bu konuda. O da şöyle. Abi Çin'den başlayıp yani şuradan başlayıp bir otoban gibi tek bir yoldan böyle Avrupa'ya gitmiyor. İpek Yolu kabaca Çin'den başlıyor. Tamam mı? Çin'den güzergahı bak şu yukarıdan da geçiyor. Tamam mı? Aşağıdan da geçiyor. Şuradan da geçiyor. Buradan da geçiyor. Genel olarak damarları var diyebiliriz. Kılcal damarlar Damarları var ve bu damarlar belli yerlerde birleşip bir daha ayrılıyor. Birleşip bir daha ayrılıyor. Ne gibi birleşip bir daha ayrılıyor? Örneğin Çin'den başlar. Bu kesindir bak. Böyle İran taraflarından geçer genelde. Anadolu'dan geçer. Orası çok kritik. En ve en önemli şey nedir biliyor musunuz? İstanbul'a kesinlikle uğrar abi. İstanbul'a kesinlikle uğrar ve İstanbul'dan Avrupa'ya yayılır. Çünkü İstanbul'un yukarısında aşağısından geçebileceğin bir yer yok. Aşağısı deniz. Aşağısındaki Afrika'dan geçemezsin. Çok uzun ve çöl dolu bir yol var. Yani çok saçma olur İspanya tarafından gidersen. Yukarısı zaten bildiğin dümdüz tundra, kutup. Hiçbir şey yok o zaman. Köy kasaba bile neredeyse yok. Bu yüzdendir ki İpek Yolu'nun en önemli geçtiği güzergah Anadolu'dur, İstanbul'dur. Bunu unutmayalım. Önümüzdeki ünitelerde bu karşımıza çıkacak. Şimdi soru çözmeye dönelim. İkinci soruda Orhun yazıtlarında yer alan üstte mavi gök, altta yağız yer kılındıkça ikisi arasında insanoğlu kılınmış. İnsanoğlunun üzerine ecdadım Bumin Kağan, İstemi Kağan olmuş ifadeleri eski Türklerde hangi anlayışın en net göstergesidir? Şimdi burada kabaca okuyorum, anladım ama anlamadım gibi tarzı bir nokta var. Ne demek bu? Üstte mavi gök, cümle cümle bak eski Türkçe olan metinlerde sana bir şey verdi mi cümle cümle okuyacaksın ve tek tek kelime kelime daha doğrusu okuyacaksın anlamak için. Üstte mavi gök, üstte mavi gök var, tamam. Altta yağız yer, altta yağız bir yer var. Kılınlık da yani olmuş, yaratılmış, tamam mı? Gökle yere yaratılmış. İkisi arasında insanoğlu kılınmış. İkisinin arasında insanoğlu yaratılmış. Ve İnsanoğlunun üzerine ecdadım yani benim atam Bumin Kağan, İstemi Kağan olmuş. Burada diyor ki yani Tanrı diyor evreni orada diyor benim diyor atam diyor yönetmek için var oldu diyor. Yani diyor ki benim atam diyor yeryüzünü yönetmek için var oldu diyor. Buradan ne bakabiliriz? Sosyal devlet anlayışı var mıdır? Yoktur. Niye yoktur? Şimdi burada bunu da anlatacak. Sosyal devlet anlayışı dediğim şey nedir biliyor musun? Halkımı yediriyorum, halkımı giydiriyorum, halkımı güvenliğini sağlıyorum ve onlara iyi bir hakan oluyorum. Bitti. Sosyal devlet anlayışı budur abi. İkili teşkilat sistemi de yoktur B'deki. Niye yoktur? Kabaca şu yüzden yoktur. Ülke var. Bir tane ülke düşünün. Ortadan ikiye yarılıyor. Sembolik bir yarılma. Yönetilmesi için yarılıyor. Doğusu ve batısı var. Batısında Yabgu vardır. Doğusunda da ana Hakan vardır. Tamam mı? Ve biz burada ikili teşkilat sisteminde şunu görürüz. Nasıl ikili teşkilattır? Paragrafta ne dese ikili teşkilat sistemi olurdu diyecekti. İki tane kardeş var. Bir tanesi doğuyu, bir tanesi batıyı yönetiyor. Ne sistemidir bu? İkili teşkilat. İki kişi yönetiyor. Kolay yönetmek için devleti. Çünkü devletin sınırları çok büyüyor. Türk cihan hakimiyeti mefkuresi. Cevabı bu. Türk'ün cihanı hakim olma düşüncesi var. Kızıl elma. Dünyayı fethetmeliyim arzusu var. Kültürü var Türklerde. Şimdi neden bu? Abi adam ne diyor zaten burada? Yerde gök var diyor. Yerde diyorum aman. Gökyüzünde mavi gök var diyor. Yerde yağız yer var diyor. İkisinin arasında insan var diyor.
Tüm bunları yönetmesi için de benim hakanım var diyor. Ama bu adam cihan hakimiyetini istemiyor mu sence? İstiyor. Buna yönelik bir şey mi bu? Buna yönelik. D'ye bakalım ama bir de. Göçebe yaşam tarzı. Göçebe yaşam tarzının bir göstergesi mi bu? Ya, göçebe yaşam tarzı nedir? Hayvancılıkla uğraştır, tarım yapmaz, tamam mı? Güçlüdür, teşkilatlanması vardır. Göçebe hayat budur, tamam mı? Göçebe hayatla alakalı bir şeyden bahsediyorsa bunlar aklına gelecek direkt. E'de ahiret inancı. Şimdi İslamiyet öncesi sorularında ahiret inancı, bak bunu not alın. Ahiret inancı var mı yok mu nasıl bulacaksın o verdikleri paragrafta, cümlede? Abi diyecek ki sana kurgan var diyecek. İşte diyecek ki ölülerimiz işte için balbal diktik diyecek. Bunlar ahiret inancına kanıttır. Niye ahiret inancına kanıttır? Balbalların dikilme sebebi şudur. Eski Türklerde mezar başına. Öldürdüğü insan sayısınca balbal dikilir. 3 tane adam öldürdü hayatı boyunca bir adam. Onun mezarı başına 3 tane balbal dikilir. Derler ki o balballar şeyi temsil ediyor. Öteki tarafta öldürdüğü insanları temsil ediyor. O öteki tarafta öldürdüğü insanlar da ona hizmet edecek. Buna inanıyor adamlar. Öteki taraf inancı var bak. Çünkü hizmetçisi olacak diyor bak öteki tarafta. İkinci olarak kurgan. Kurgan nedir? Kurgan dediğimiz şey bir mezar. Ama mezar böyle büyük bir mezar. Şu anki yani mezarlar gibi değil. İslamiyet'teki mezarlar gibi düşünmeyin. Büyükçene içine at sığan ve içine eşya sığan bir mezar. Ve bu mezarda niye bize ahiret inancına kanıt? Abi adamlar şöyle inanıyor. Bu diyor öteki dünyaya gidecek. Yalnız gitmesin. Eşyalarını yanına koyalım. Bir de atını da yanına koyalım diyor. Yani sence öteki tarafa inanmasa adamı atıyla beraber gömerler mi? Gömmezler. Ahiret inancı dediklerinde aklınıza bunlar gelecek. Hızlıca geçelim 3. soruya. Eski Türklerde törenin kaynağı halkın gelenekleri, kurultay kararları ve halkın emirleri oluşturuldu. Törenin adalet, kölelik, eşitlik, tüzlük, doğruluk ve insanlık gibi değişmez evrensel kurallar varken diğer kuralları çağın ve toplumun ihtiyaçlarına göre, bak çağın ve toplumun ihtiyaçlarına göre kurultay kararlarını değiştirdi. Yani ne anlıyoruz? Belli kolonlar var, tamam mı? Türklerin böyle inandığı. Onlar haricindekiler değişkenlik gösterebilir. Tamam, belli şeyler var abi. Belli böyle binanın kolonları var. Hani burada iyilik gibi, eşitlik gibi belli kolonlar var. Bunun haricindekiler zamana göre değişir diyor. Şimdi buna göre töre ile ilgili ulaşılabilecek en kapsamlı yargı aşağıdakilerden hangisidir? Tamamen dini kuralları benimsedi. Yo, bizim kültürümüzden, halkın geleneklerinden ifadesini kullanıyor mu bak şurada? Dur şunu silelim hemen. Tamamdır. Halkın gelenekleri ifadesini kullandıysa dini kuralların beslendiği tamamen diyemeyiz. Gelenekçi olduğu kadar dinamik bir yapıya da sahip oldu. Evet, bunu diyebiliriz. Bu bir cepte dursun. Sadece halkın yetkilerini sınırlamak için yazıldı. Yo, halka eşitlik, adalet, huzur getirmek için töre var zaten. Halk, yani töre bir toplum sözleşmesi gibidir zaten. Yazılı hukuk kurallarının ilk örneği oldu. Hukuk kurallarının, yazılı hukuk kurallarının ilk örneği değil ki töre yazılı da değil. Töreyi yazılı hale kim getiriyor? Uygurlar getiriyor bu arada. E'de ne diyor? Hükümdarın otoritesi üzerinde tutulmadığı diyor. Hükümdarın otoritesi üzerinde tutuluyor bu arada. B bunun cevabı. Gelenekçi olduğu kadar dinamik bir yapıya da sahip olduğu. Niye bunu çıkartabiliyoruz? Bunu çıkartabilmemizin en büyük sebebi şu. Burada Paragrafın ana fikri gibi düşünün bunu. Ne vermiş en sonunda dediği şey size ne? Çağın ve toplumun ihtiyaçlarına göre kurultay kararlarıyla değiştirilebilir diyor. Verilecek kararlar diyor. Burada şunu anlamış oluruz. Geleneklerimiz var, tamam mı? Ancak dinamik bir yapıya da sahip. Dinamik dediğimiz şey ne? Dinamik bu. Hareket ediyor, anladın mı sürekli? Değişiyor yani bir nevi. O yüzden B'dir cevap. Cevap neden B peki burada? Çağın ve toplumun ihtiyaçlarına göre kurultay kararıyla değiştirilebilir diyor birçok karar. Burada biz şunu görmüş oluyoruz. Halk, töre, bilmem ne, şu bu. Hepsinin bir kendi kuralları var ama zaman değiştikçe kurallar da değişebiliyor. Biz o yüzden bunun dinamik bir yapı olduğunu görebiliriz. Dördüncü soru. Asya Hun hükümdarı Metehan Tunguzların kendisine toprak talep etmesi üzerine toprak devletin temelidir, hiç kimseye verilmez diyerek onlara savaş açmıştır. Oysa aynı Metehan daha önce istenen değerli atlarını ve hatta eşini savaş çıkmaması adına vermeyi kabul etmiş. Şimdi burada ne anladık? Tunguzlar bundan belli şeyler talep ediyor. En sonunda toprak talep ettiği için Mete diyor ki saçmalamayın diyor, savaş açıyor. Ama öncesinde kendi atını ve eşini talep ettiğinde veriyor. Yani kendisinin bir şeyi oldu mu veriyor. Tamam mı, savaş çıkmasın diye. Ama devletin bir parçası oldu mu ki bu burada anlatılan olay Metehan'ın olayında daha detaylı olarak şöyle söyleyeyim. İstedikleri yerde bu arada böyle çok verimsiz, böyle hani kimsenin geçmediği, taşlık diyebileceğimiz, kurak diyebileceğimiz bir yer yani. Çok verse de bir şey kaybetmeyeceği bir yer aslında. Ancak toprak devletin temelidir deyip vermiyor. Bu durum Metehan'ın yönetim anlayışıyla ilgili aşağıdakilerden hangisini kanıtlar diyor yukarıdaki bize anlattığı. A'ya bakalım. Yönetim anlayışıyla alakalı kanıtlar diyor işte. Siyasi çıkarlar için her türlü tavizi verebilir. Her türlü tavizi vermemiş. Niye? Toprak vermemiş mesela. Orada bir dur demiş, bu dediği bir nokta var. Toprakların kişisel mülkü olarak görmediği bir vatan bilincini gösterir. Evet, bu bir cepte dursun, bu olabilir. Çin entrikalarına karşı barışçıl bir politika izledi. Çin'le alakalı burada bir şey diyor mu? Bu durum Metehan'ın yönetim anlayışıyla ilgili aşağıdakilerden hangisini kanıtlar diyor. Şimdi siyasi çıkarları için her türlü tavizi verebileceğini, hayır her türlü tavizi veremeyeceğini söylemiş. Niye söylemiş? Diyor ki ben toprak için savaşırım diyor. Türlü taviz vermiyor bakın. B'ye bakalım. Ülke topraklarını kişisel mülkü olarak görmediği ve vatan bilinci. Bu olabilir. Bu bir cepte dursun. C'ye bakalım. Çin entrikalarına karşı barışçıl bir politika izledi. Yok, en sonunda savaş açmıştır diyor. Bak savaş açmaya göze alıyor ve bundan korkmuyor. Askeri gücünün yetersiz olduğunu düşündü. Askeri gücünün yetersiz olduğunu düşünse ki bak Metehan yani. Öyle bir şeye girişir mi? Savaş açmaya girişir mi? Girişmez. Hanedan üyelerinin devlet yönetiminde etkisiz olduğu. Hanedan üyeleri dediği şey ne biliyor musun? E'ye bakalım. Hanedan üyelerinin devlet yönetiminde etkisiz olduğu. Burada neyi kastediyor? Metehan diyor. Hanedan üyesi Metehan diyor. Hükümdar, tamam mı? Devlet yönetiminde etkisiz diyor. Şimdi şunu düşünerekten evet diyebilirsiniz belki. Hocam her istediğini vermiş, toprakla işte çıldırıp mı savaş açmış falan filan. Abi yok, öyle değil. Burada olan şey şu. Hanedan üyeleri devlet yönetiminde etkisiz olduğu söylüyor. Etkisiz bir adam olsa direkt çok basit düşüneceksin. Savaş açar mı? Açamaz abi. Etkisiz adam niye öyle bir şeye girişsin? Büyük savaş büyük bir şeydir yani. Cevap Bursa. Yani ülke topraklarını kişisel mülkü olarak görmediğini ve vatan bilincini gösterir. Beşinci soruya bakalım. Uygurların yerleşik hayatta geçmesi ve Maniheizm dininin benimsemesi Onlar da sadece kültürel değil, hukuki ve ekonomik anlamda da büyük değişimler yaratmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu değişimin bir sonucu olarak gösterilemez diyor. Uygurlar yerleşik hayata geçti. Çünkü buradan çok soru geldi zamanında Uygurların yerleşik hayatıyla geçmesi ve bu konuyla alakalı neler olabilir? İşte niye geçtiler? Geçtiklerinde ne oldu? Tamam mı? Bununla alakalı bir sürü soru geldi. Hızlıca bakalım. Matbaa ve kağıt kullanımının yaygınlaşması. Yerleşik hayata geçen adam bunları kullanır. Tarımsal üretimin arttırılması ve sulama kanalları. Ama yerleşik bir yerde duruyorsan tarım yapacaksın. Ticari sözleşmelerin ve senet ve vakfiyetlerin yazılı hale gelmesi. Evet, bu biraz daha resmi hale geliyor artık. Hani ticaret öncesinde de yapılıyor. Tamam. Mesela soruyu şöyle sorsa. Artık ticaret yapmaya başladılar. Yo bak öyle değil. Artık ticaret zaten yapıyorlardı göçebeyken, tamam mı Türkler? Ticari sözleşmelerin, senet ve vakfiyelerin yazılı hale gelmesi. Artık ticari işler çok ciddi yazılı hale geliyor diyor yani. Ülke savunması için kalıcı surlar ve tapınakların inşa edilmesi. Abi bir yerde kalıcı olarak duruyorsan sur yaparsın. Bu kadar basit. Ülkenin Boylar Federasyonu şekilde yönetilmeye başlanması. Cevap Edirne. Niye? Boylar Federasyonu dediğin şey ne biliyor musun? Abi ülke var, tamam mı? İçinde bir sürü kabile var böyle, tamam mı? Boylar var yani. Bu boylar şeklinde ülke yönetiliyor diyor. Şeklinde yönetilmeye başlanması. Bu zaten önceden de öyle. Bu yerleşik hayatla geçtikten sonra olacak bir şey değil. Bu zaten hani önceki Türk devletlerinde de olan bir şey. Ülke boylar halinde yönetiliyor. Hani Metehan'dır, Teoman'dır, Bumin Kağan'dır falan. Ülkeyi boylar halinde yönetebiliyor arkadaşlar göçebeyken. Yerleşik hayata geçtiğinde bu olacak diye bir şey yok. Yani çok saçma bir denklem oluyor bu. Bu da aynı zamanda bir pizzaya benzedi. <laughs> Altıncı soruya geçelim. Eski Türk Devleti'nin Oguç aile birleşerek Urugu sülaleyi oluşturur. Uruklar birleşerek boyu oluşturur. Boy birleştirerek budunu, milleti, millet devletine birleşerek de ili devleti oluşturur. Yani burada bir zincir yapmış abi. Zincir aile var. Aile işte birleşerek sülaleyi, sülale boyu, boy milleti, millet de devleti oluşturuyor. Böyle bir zincir oluşturmuşlar, tamam mı? Yuvarlak bir çember yapmışlar. Bu teşkilatlanma yapısının durumlarından hangisine ortam hazırladığı savunulabilir diyor. Savunulamaz demiyor bak, savunulabilir diyor. Birincisi devletin yıkılsa bile kısa sürede yeni bir devlet kurulabilmesi. Evet, teşkilatlanması güçlü olur mu? Böyle bir milletin teşkilatlanması güçlü olur mu? Olur. Teşkilatlanması güçlüyse de hızlı bir şekilde bir daha devlet kurabilir. Birin olmadıklarını ele. D'yi eledik abi. İkincisi merkezi otoritenin çok güçlü ve sarsılmaz olması. Şimdi burada <laughs> şöyle bir sıkıntı var. Burada bir sürü sülaleden, aileden, boydan vesaireden bahsediyoruz. Sizce bir devletin içerisinde bir sürü kabilecik var ve o kabileler de kendi kafalarına göre takılmaya meyilliyse merkezi otoriteden söz edebilir miyiz? Aşırı sağlam olduğuna. Merkezi otorite dedim mi? Aklınıza şöyle bir şey gelecek. Bir yönetim var ve o yönetim her şeyin üstünde abi ve demir yumrukla her şeyi yönetebiliyor. Böyleyse merkezi otorite vardır. Ama böyle boylar var abi, şurada şu var, burada o var, burada yok. Öyle merkezi otorite olmuyor. Üçe bakalım. Toplumda kölelik ve soyluluk gibi sınıf ayrımının oluşmaması. Evet, bu doğru. Niye? Abi bak, feodalitede mesela ne var? Piramit var, tamam mı? Piramitin işte en üstünde kral var, din adamları var, senyörler var, şövalyeler, şunlar bunlar, en altta böyle köylü çiftçiler var. Burada derebeylikte bak mesela öyle bir sistem var. Hindistan'a gidiyorsun, kast sisteminde yine bir üçgen var. Bak üçgen üzerinden anlattım. Ama ben size daha demin bu Şeyi nasıl anlattım Türk yapısını, Türk toplum yapısını? Bir çember olarak, zincir olarak anlattım. Anladınız mı? Bu yüzden toplumda soyluluk gibi sınıf ayrımları oluşmuyor. Bir üçgen oluşmuyor çünkü. Bir çember oluşuyor. Hepsi birbirine bağlı, birbirini destekleyen çemberler, birbirini ezen çemberler, bir piramitten bahsetmiyoruz. O yüzden cevap ne olur? 1 ve 3 olur. Ceyhan. 7. soruya gelelim. Hazarlar bulundukları Kafkasya bölgesinde İslam orduları Emeviler ile savaşarak İslamiyet'i Kafkaslara ve Rusya içerisinde yayılmasını engellemişlerdir. Benzer şekilde Türgişler Orta Asya'da Emevilerle savaşarak İslamiyet'in Orta Asya'da yayılmasını engellemişlerdir. Yani Hazarlarla Türgişler farklı bölgede İslamiyet'in yayılmasını engellemişler. Kısaca bunu öğrendik şu an. Diyor ki bize bu bilgilere göre Hazarlar ve Türgişler için ortak olarak söylenebilecek yargı aşağıdakilerden hangisidir? İslamiyet'in yayılışını kendi coğrafyalarında durdurmuşlardır. Evet, bu var. Bunu diyebiliriz. Emeviler ile ekonomik ittifaklar kurmuşlardır. Tabii yok, savaşmışlardır diyor sadece. Bakayım, söylenebilecek diyor zaten. Söylenemeyecek demiyor. C. Bulundukları bölgede tek tanrılı inançları tamamen yasaklamışlardır. Hayır abi, sadece İslamiyet'in yayılmasını engelliyorlar. Öyle bir yasakları yok. Burada tüm dinler yasak falan şeyine girmiyorlar. Yani tek tanrılı dinler burada yasak falan şeyine girmiyorlar. Sadece orada o bölgede yayılmasını engelliyorlar dedikleri bölgede. Yerleşik hayata geçen ilk Türk devletleridir. Ya bununla alakalı bir şey demiyor. Bu iki devletin verdiği mücadeleyle alakalı bir şey diyor. Verdiği savaşlarla alakalı bir şeyler diyor. Arapların siyasi varlığına tamamen son. Yok, öyle bir şey olmuyor. Sadece o bölgede yayılmasını engelliyor. O yüzden cevap Adana. Kendi coğrafyalarındaki coğrafya isimleri veriyor. O bölgelerde yayılmasını geciktirmiştir ya da o bölgeye girmelerini engellemiştir tarzı yorumlarda bulunuyor. Bilgiler veriyor. O yüzden cevap Adana. Basit çerezlik bir soru. 8. soruya bakalım, sonra bitirelim. Kavimler göçü sonucunda Roma İmparatorluğu ikiye bölünmüştür. Roma İmparatorluğu nasıl ikiye bölünmüş? Kavimler göçüyle ikiye bölünmüş. Avrupa'da krallıklar güç kaybederken feodalite, derebeylik rejimi ortaya çıkmış ve kilisenin etkisi artarak skolastik düşünce egemen olmuştur. Skolastik düşünce nedir şimdi? Burada sadece bir soruyu çözme değil, aynı zamanda soru üzerinden bilgi vermeyi öğretiyoruz. Skolastik düşünce dediğin şey çok basit. Baskıcı düşünce. Bilmen gereken tek şey bu bununla alakalı. Şimdi burada bu bilgilere dayanarak kavimler göçünün Avrupa'da merkezi otoritesinin zayıflamasına. Abi devlet yıkılmış mı? Devlet yıkılırsa merkezi otorite zayıflar mı? Roma'da zaten tüm Avrupa'yı kapsıyor. Yani bir var. Durumlarda hangisi söylenebilir diyor zaten. Merkezi otorite diyor. Evet. Özgür düşünce ortamı yok olması. Skolastik düşüncenin olduğu yerde özgür düşünce ortamı olmaz. Siyasi haritanın tamamen değişmesine. Bunu da çıkartabiliriz. Nasıl çıkartabiliriz? Avrupa'da krallıklar güç kaybediyor. Feodalite, derebeylik rejimi ortaya çıkıyor ve kilise etkisini artıyor. Yani bak abi, Roma İmparatorluğu yıkılmış. Krallıklar güç kaybetmiş. Derebeylikler, feodalite kurulmuş. Bir sürü yerde herkes kendi kafasına göre Takılıyor. Tam bir kaos ortamı hakim. Kilisenin gücü artıyor, şu oluyor, bu oluyor. Burada harita değişir mi? Değişir abi. Değişmese yani tuhaf olur zaten. Bu kadar kaosun arasında. Cevap Edirne. İlk videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu benim ilk ders anlatma videomda. O yüzden yanlış bir şey söylediysem ya da yaptıysam şimdiden çok özür dilerim. Hani çok ciddi bir heyecan vardı üzerimde. Belki çok hızlı, belki de çok yavaş anlatmışımdır ya da çok konuya odaklanamamışımdır, bilmiyorum. Ancak şunu söyleyeyim, kendimi tebrik ediyorum ya. <laughs> Sonunda ders anlatma videosu çekebildiğim için oturup da kendimi tebrik ediyorum. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki ders anlatma videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.